Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA 5 modlarıyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün GTA 5 modlarında Scary Teacher'la insanları kurtaracağız arkadaşlar. Hatta ilk görevimiz geldi bile. Ice Scream Rod'umuz bir tane benzinliğin orada biri saldırmış ve bayılmış. Bayılmış, gideceğiz, ona yardım etmemiz lazım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hatta kimin bayılttığını falan da bir şekilde bir ararız. Birazcık da polisçilik yapabiliriz. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıda like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi artık görev zamanı. Gideceğimiz yer şurasıydı. Aa, bizim Salih abinin de... Salih abi, Mahmut abi miydi? Salih abinin yeri değil mi orası ya? Kalk bakalım Scary Teacher'ı. Artık biz doktor olduğumuza göre ambulansımıza binelim. Ambulansımıza binelim ve Rod'u kurtarmaya gidiyoruz. Rod'u kurtarmaya gidiyoruz. Eğer daha çok tabii ki de Scary Teacher ile video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın tekrardan. Şimdi sirenlerimizi yakalayalım. Kırmızı ışıkta bekleyelim mi? Normalde ambulans çok acilse beklemez ama Rod olduğu için neyse. Gidelim biz. Evet bakalım. Yakıştı ha vallahi Scary Teacher arkadaşlar. Şu anda paramedikçi olmak yakıştı. Doktor olmak yakıştı. Şöyle aralarda Allah, ambulans kendisi kaza yaptı. İyi misiniz beyefendi? İyi misin? İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Ben ambulansım acil. Lan oğlum bak. Ambulansım diye seni dövemeyeceğimi sanma, kafanı gözünü kırarım. Dondurmacı bey. Aha, Rod mu geldi lan yoksa? Rod sen misin? Bakayım. Yok lan, bu dondurmacı değilmiş. Bu şey sosisçiymiş. Tamam, ambulansıma biniyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten böyle bir şey olamaz. Tamam. Yoldan çıkılıyorum, yoldan çıkılıyorum. Bir dakika. 2 dakika. Şuradan bir dönemedik ya. Acil durum, acil durum. Gerçekten çok acil durum. Salih abinin makarna saldırıyorlar galiba bir de. Şuradan bir geçelim. Yarım mil kaldı arkadaşlar. Bu yarım milde var ya ben neler neler yaparım. Neler neler. Şöyle dön. Allah, dönmüyor araba. Araba dönmüyor. Lan oğlum. Oğlum herkes kırmızı ışıkta durursa böyle olmaz ki, bir yol verin. Sağa kaçın, sola kaçın. Şöyle bir çok az yolumuz kaldı zaten. Az. Oğlum bak önüme kırıyor ya. Nasıl ambulans yol vermek o? Önüme direkt kırdı, gördünüz mü? Dön şuradan. Geldim geldim geldim. Salih abicim. Salih abi. Anam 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 anam. İşte bu. İşte bu. Selamun aleyküm. Ambulans bey geldi. Dön bakayım. Şimdi ambulansımızı şuraya bir park edelim. Ambulans burada beklesin arkadaşlar. Rod. Heh, Rod burada. Arabası bu galiba. Şu arabayı bir çekelim. Arabayı bir çekelim. Bir rahat nefes alsın. Arabayı çek çek çek. Rod geldim dostum, merak etme. Hiç sevmem seni ama.
Şimdi şu arabasını da vurduk. Allah, <laughs> arabasının içine ettik. Arabasının içine ettik bildiğiniz. Rod eğer şey yaparsak seni iyileştirirsen bu arabayı satın alırım ha. Vallahi bak. Geçtin. Şimdi Rod'a bir bakalım arkadaşlar nasılmış. Nasılsın dostum, iyi misin? Şöyle bir yakından bakalım. Neyin var söyle bakalım. He? Arabamı benzin doldururken arkadan gelip biri kafama vurdu. Kim olduğunu göremedim. Göremedim mi? Burada kamera yok mu ya? Bir dakika. Güvenlik kamerası olması lazım. Bakalım şöyle bir. Arkadan biri kafana vurdu demek. He? Bakalım dostum. Bir Salih abiye soralım. Belki Salih abi görmüştür. Salih abi. Salih abi. Nasılsın, iyi misin ya? Buralarda birini gördün mü? Söyle bakalım. Vallahi kızım ben buralarda birini görmedim yani. Ben şurada temizlik yapıyordum. Arkam dönüktü yani. Allah Allah. Salih abi burada güvenlik kamerası da mı yok? Nasıl görmediniz ya? Dur bakayım. Şuna bir tedavi uygulamaya çalışayım. Şimdi Rod'cum seni kaldıracağım. Kaldırdıktan sonra ambulansa binmeni istiyorum, tamam mı? Ama birazdan şuradaki benzin alalım, patlamasın. Dur bakayım. Benzin. Dur bakayım. Benzin. Lan oğlum silah değişmiyor. Silah değişmiyor. Bir dakika, silah değiştiremiyorum. Allah, silah açamıyorum. Ah. Heh, dur. Şimdi şurada benzin var mı bende? Benzin var, tamam. Benzinimiz var. Şimdi gizli bir tuzak yapacağım arkadaşlar. Eğer ki şu çizgiyi biri geçerse, kesin ayak izleriyle belli eder kendini. Şöyle bir iyice dökelim. Dök dök dök. Birazcık kurnaz olmamız lazım. Birazcık kurnaz olmamız lazım. Tamam. Ben hala birinin burada olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Birinin burada olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle burada biri var. Şuradan içeriye bir girelim. Salih abi. Salih abi. Bak bana yalan söylüyor gibi hissediyorum ha. Bak buralarda kesin biri var. Birini korumuyorsun değil mi? Doğru söyle bak bana Salih abiciğim. Vallahi kızım çok korkuyorum. Hello Neighbor Wilson geldi. Ice Scream Rod'un kafasına vurdu ve arka odada saklanıyor şimdi. Ne? Arka odada saklanıyor mu? Rod'un kafasına demek ki Wilson vurdu. Tamam, bu iş bizde adamım, bu iş bizde. Çözüyorum arkadaşlar, çözüyorum, merak etmeyin. Rod seni Wilson kafana vurmuş, öldürmüş diyecektim. Onu beni ağzını bunu kırıp geliyorum. Bakalım arka odada duruyor mu şu anda? Gizlice öne bakmak istiyorum. Gizlice öne bakmak istiyorum. Salih abi ses çıkarma, tamam mı? Çık git buradan. Çık git, ağzını burnunu kırdım Salih abi, bir de yalan söylüyor bana. Seni ne kadar severdim bilir misin? O kadar geldim, şu ambulansın bir benzin parasını alalım. O kadar yani iş yapıyoruz burada. Birazcık paraları da almak lazım. Tamam. Salih abicim rahat ol diyorum sana ya. Rahat ol. Rahat ol bakayım. Aha, Wilson burada arkadaşlar. Sen var ya bak oradan da kesin kameralara bakıyor bak. Kesin kameralara bakıyor. Saat doğru mu lan? 12. Vallahi saat doğru, helal olsun. Bak bana bak Allah. Sen kimsin lan he? Ben Doktor Scary Teacher. Doktor Scary Teacher. Lan gel sen dışarıya gel. Yiyorsa dışarıya gel. Yiyorsa dışarıya gel. Hem de Rod da görsün. Rod ayağa kalk lan. Ayağa kalk artık, kendine gel ya. Ha manyak, kendine gel. Bak Wilson sana saldırmış. Dur ben bunu indiriyorum, merak etme Rod'cum.
Aa, sen Rod'a niye vurdun lan? Ben artık doktorum oğlum. Görevimi yapıyorum. Kalk ayağa bakayım. Gel bakayım sen buraya. Gel gel. Nasıl bir doktorum ben de anlamadım ki. Birini dövüyorum, birine kaza yaptırıyorum. Ama birini kurtarmak için ah, yanlışlıkla Rod'un ağzını yüzünü kırdım. <laughs> Yanlışlıkla Rod'un ağzını yüzünü kırdım. Ama şu Wilson'ı ben bir dövmek istiyorum bak. Bak Wilson. Bak sen bittin, dur dur. Şu Rod'un arabasıyla ben şimdi seni ezmez miyim? Ben şimdi seni ezmez miyim bu arabayla? Arabası gerçekten çok iyiymiş ya. Vallahi beğendim. Merak etme. Şimdi oğlum anam arabayı şey yapamıyorum. Gel bakayım. Aa, of. Oo, bu çok kötüydü lan. Bu gerçekten çok kötüydü. Aa, bir tane daha. Hadi bakayım kalk ayağa. Doktor, Scary teacher iş başında. Oğlum adamı fena benzettim yalnız. Arabasını da. Araba kalmadı. Aa, bir kere daha. Oğlum ölsene lan. Lan oğlum sen ölümsüz müsün? Gel bakayım sen buraya. Gel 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 gel. Kaç. Aa, kaçıyor benden. Ha, kaçmıyormuş pardon. Bana fake atarsın he sen. Sen kimsin lan bana fake atıyorsun ha? Sen kimsin? Gel bakayım. Al sen şunu. Al bunu da. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Lan bak. İşte bu ya. İşte bu ya. Hello Neighbor Wilson'ın da ağzını yüzünü dağıtmayı başardık arkadaşlar. Ana Rod'u öldürmüştük bir dakika. Rod'cum kalk ayağa. Kalk ayağa bakayım. Kalk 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 kalk. İyi misin? Vallahi iyisin ha. Vallahi iyisin. Tamam, Rod'u iyileştirdik arkadaşlar. Zaten bayılmıştı. Şimdi şu arabasını teslim edelim ona. Arabasını teslim edelim. Rod. Al dostum arabanı. İki tamir edersin ya, bir şey olmaz. Ya Allah, o kadar da şey kafana takma. O kadar da kafana takma. Şimdi Wilson'ı kaldıracağım arkadaşlar. Direkt ambulansa bindireceğim. Çünkü çok fena ana bir şeyler yaptım. Şimdi kalk bakalım. Sonra ambulansa bindireceğiz seni. Gel bakayım ambulansa gel. Gel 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 gel. Evet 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 evet. Benim bakalım, bin bakalım. Oğlum Rod sen niye geliyorsun? Sen iyiydin. Kendisini iyi hissetmiyor galiba. Neyse Rod'u da götürelim arkadaşlar. Hastaneye Rod'u da götürelim. Sıkıntımız yok. Hastane neredeydi ya? Hastane şuralarda bir yerdeydi galiba. Bilmiyorum ama ben bunu hastane olmazsa arkadaşlar gizli güvenlik evlerine götüreceğim. Orada zaten tedavilerini falan yaparız. Şöyle bakayım, hastanenin nerede olduğunu unuttum ya. Gerçekten hastanenin nerede olduğunu unuttum. Bakayım. Burada yok hastane. Devam edelim şöyle. Arkadaşlar bakayım şöyle bir Wilson'a. Wilson iyi misin oğlum? İyi misin? Söyle bakalım bana. Söyle bakayım. Vallahi iyi ya. Wilson'ı seviyorum arkadaşlar. Gerçekten seviyorum. Bak hiç yol veriyorlar mı? Hiç yol veriyorlar mı? Hiç yol mol yok ya. Gerçekten hiç yol verme yok bunlarda. Dön bakayım. Oğlum kırmızı garaja geldik lan. Ama hastane burada olması lazımdı. Bir saniye.
Neredeydi bu hastane ya? Ben Scary Teacher olarak hastanenin yolunu karıştırdım arkadaşlar. Sizleri o yüzden direkt güvenli eve götürüyorum. Direkt güvenli eve götürüyorum. Şu yoldaki sahil tarafındaki güvenli eve doğru götürelim sizlere. Orada birazcık dinlenin. Yatın, uyuyun. Sizlere ilaç da vereceğim zaten. Şöyle bir inşallah bana bir yol verirlerse gideceğim ya. Gerçekten doktor olmak ne kadar zor. Doktor olmak ne kadar zor ya. Böyle bir şey olamaz. Herkes anam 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 anam, dikkat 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 dikkat, ambulans geliyor, ambulans geliyor ya. Yeter artık. Yeter. Bak bak bak, oha oha, görmüyor musun benim geldiğimi? Gerçekten arkadaşlar bu Los Santos şehrinde artık ambulansa saygı kalmamış. Gerçekten kalmamış ya. Yaralı taşıyoruz burada. Tamam, dön bakayım şuradan. Evet, güvenli eve geldik sayılır. Şuradan dön. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Ona çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.